Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Efendim, büyü, sihir birçoğumuzun derdi. Yapılan büyülerle, sihirlerle beraber çok büyük problemler yaşayabiliyor insanlar. Yani bu yapılan büyünün artık ne niyetle yapıldığına göre değişebilir ama karı koca arasında şiddetli geçimsizlikten tutun, kişinin ne kadar çalışırsa çalışın rızkında meydana gelen bağlılığa kadar, yani para hususunda yüzünün gülmemesine kadar, efendim yapılan sabun büyüleriyle, mum büyüleriyle doktor doktor gezildiği halde, bütün tahliller temiz çıktığı halde çok büyük sağlık sıkıntıları yaşayan kardeşlerimize kadar, yani evlenememesi için kısmet bağlılığı olan, bu niyetle büyü yapılmış bir kardeşimizin, kırkına gelmiş bir ablamızın, otuz beşinde bir abimizin bir sebep olmadığı halde evlenememesine kadar, yani saymakla bitmez, büyüyle beraber birçok problemler yaşanabiliyor. Efendim bu problemlerin, yani hangi büyü olursa olsun bu büyünün temizlenmesi mümkün mü? Likulli şeyin dâen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Her şeyin çözümü vardır, her şeyin devası vardır. Allah merhametlidir ve her sıkıntının çözümünü de halk eylemiştir. Bunun için çeşitli büyü bozma tertipleri vardır havas ilminde. Biz bu tertiplerden birini bahset, birinden bahsedeceğiz. Yasin suresi ile büyü nasıl bozulur ondan bahsedeceğiz. Yasin suresi ile büyü bozma tertibi. Kıymetli kardeşlerim, evvela zafiran mürekkebi ile olması lazım bu tertibin. Baştan söyleyeyim. Yani biliyorsunuz kıymetli bir mürekkeptir. Havas ilminde kullanılır. Büyü bozma vesaire, efendim cinnileri bedenden def etme, nazarın tesirini iptal etme gibi niyetlerle yazılan birçok dualar zafiran mürekkebi ile yazılır. Zafiran mürekkebi ile Yasin-i Şerif'i evvela yazacağız. Yasin-i Şerif'in tamamını. Ardından ya bir zamanı yok. Herhangi bir zaman içerisinde yazabiliriz yani. Yazmak için belirli bir zaman yok. Yazdıktan sonra kıymetli kardeşlerim, Yasin-i Şerif'in üzerine, o yazdığımız sayfaların üzerine bir defa Allahümme ebdile sihri an fülan bin fülan diyeceğiz. Bu duayı okuyacağız. Tabi an fülan ibni fülan derken oraya e, birinci fülana, yani dediğimiz o kişinin anasının adı, ikinci fülana kendisinin adı yani söylenecek. Bir defa Allahümme ebdile sihri an fülan ibni fülan, isim, anne isminize böyle sonra hastanın ismi. Yani artık kim e, uygulayacaksa, kimde büyü varsa, kime uygulatılacaksa yani. Eğer istiyorsan sen yazıp başkasına da uygulatabilirsin. Sihir olan başkasına. Ama o zaman ne yapacaksın? E, kim kime uygulatacaksan onun isim anne ismini okuyacaksın yani kağıda. Daha sonra kuyu suyu ile bu duayı birleştireceğiz. Yani bir kaba kuyu suyu koyacağız. Ardından efendim Yasin-i Şerif'i zafiranla yazdığımız zafiranla yazdığımız Yasin-i Şerif'i o kuyu suyunun içerisine koyacağız. yirmi dört saat bekleteceğiz. O yazılar tamamen silinecek. Kağıt bembeyaz kalacak. Ardından o su ile evet sihir olan, büyü olan, hani o ismini okuduğumuz kimse gusül abdesti alacak. Ulema buyuruyor ki o gusülü almayla beraber bedendeki büyü enerjisi de izale olur, def'ü ref olur.
Efendim e, büyü her ne olursa olsun o büyüyü bozabilecek kuvvette bir Yasin-i Şerif tertibinden bahsettim sizlere. Rabbim Teala Hazretleri efendim e, uygulayıp bu gusülü alanların e, inşallah bedeninden bu büyülerin tesirinin dökülmesini nasip eylesin ve